Evet, herkese merhabalar. Bugün LEEP işlemi yaptık. Hastamızda daha önce kolposkopik biyopsi yapmıştık. Onun sonucu CIN 3 gelmişti. Dolayısıyla CIN 3 biliyorsunuz, yani kanser öncüsü bir lezyon, LEEP tedavisi gerekiyor buna. Tabi hastamız genç, bekar, çocuk sahibi olmayan bir hasta. Dolayısıyla burada yapacağımız LEEP işlemi çok önemli. İlk önce asetik asit uygulayarak o çıkartacağımız alanın sınırlarını belirliyoruz. Bazen de LEEP işlemini yatay yapabiliyoruz veya yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı yapabiliyoruz. Bugün bunu yukarıdan aşağı yaptık. Asetik asit uygulayarak hastamızın cerrahi sınırlarını iyice belirledik. Bakın burası servikal kanal. Burası rahim ağzının kanalı. Ondan sonra şuralar hep şüpheli bölgelerimiz. Ondan sonra asetik asit uygulayarak tam çıkartacağımız alanı seçtik ve uygun aletle, uygun LEEP aletiyle beraber yukarıdan aşağıya bunu bu şekilde LEEP işlemi yaptık. Bakın burası rahim ağzının kanalı. 12 hizasında işaretleme sütürlerimizi koyduk. Tabi çıkartacağımız dokunun derinliğini iyi ayarlamak lazım. Yani özellikle çocuk sahibi olmayan hastalarda, çünkü çok fazla derinlikle ve çok fazla yoğun miktarda çıkartırsak bunlar ileride düşüğe, erken doğuma neden olabiliyorlar. Dolayısıyla LEEP işlemi bu yönüyle genç, doğurganlığını daha tamamlamamış hastalarda önemli olabiliyor. Teşekkürler.